bir otuz bir Ekim tarihleri arası Dünya Sağlık Örgütü tarafından meme kanseri bilinçlendirme ayı olarak çeşitli etkinliklerle kutlanıyor.
Mutlaka her kadının senede bir kere kırk yaşından sonra mamografi çektirmesi hayati önem taşımaktadır.
Meme kanseri kadınlar arasında en sık görülen ve kanser yüzünden ölen kadınlar arasındaysa ikinci sırada yer alan kanser türü olarak görülüyor. Uzmanlara göre birçok hastalıkta olduğu gibi bu kanser çeşidiyle mücadelenin de en önemli ve en kolay mücadele yolu erken tanı.
Kadının her ay düzenli bir şekilde kendi kendini muayene etmesi, en ufak bir şüphede kaldığında da bir genel cerrahi uzmanına başvurmasını öneriyoruz.
Konu hakkında Kent Haber'e bilgilendirmelerde bulunan Bodrum Devlet Hastanesi'nde görevli genel cerrahi uzmanı operatör doktor Nevin Ayşin Erilkun erken tanı için düzenli kontrolün şart olduğuna dikkat çekti. Operatör doktor Erilkun hastalıktaki risk faktörleri hakkında şunları söyledi.
Nedenleri arasında genetik faktörler, şişmanlık, emzirmemek, ilk çocuğu geç yaşta doğurmak e, vesaire gibi nedenler olabilmekle birlikte hastaların yarıdan çoğunda e, herhangi bir e, risk faktörü bulunmamakta. E, Bu açıdan da e, bizim için tarama çok önemli. Meme kanseri e, son zamanlardaki tedavideki gelişmeler nedeniyle yüzde doksan oranında tedavi edilebilen bir hastalık grubu aslında. Ama çoğunlukla geç kalındığı için e, tedavide aksaklıklar olmakta.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Nevin Ayşin Erilkun meme kanserinin başlıca belirtilerini ise şu şekilde sıraladı.
E, Ele gelen kitle, e, meme başından kendiliğinden olan kanlı akıntı, e, onun dışında cilt değişiklikleri, memeler arasında asimetri, geç dönemde ağrı gibi belirtiler görülebilmekte ama bizim amacımız bütün bu belirtiler olmadan, ele hiçbir kitle gelmeden e, tamamıyla mamografik düzeyde daha birkaç milimetre çapındayken e, saptayıp erken teşhis koyabilmek. Bunun için de e, tarama yöntemleri çok önemli. kırk yaşından sonra her kadının senede bir kere hiçbir şikayet olmasa bile mutlaka ve mutlaka hastaneye gelip bir meme muayenesi olması ve mamografi çektirmesi çok önemli. Yaşadığımız en büyük sorun hastaların ağrı nedeniyle mamografiden kaçınması oluyor. Oysa ki hiçbir zaman ultrason mamografinin taramadaki değerine sahip değil ve hiçbir zaman ultrason tarama aracı olarak kullanılmaması gereken bir yöntem. Dolayısıyla risk faktörü taşısın taşımasın, herhangi bir şikayeti olsun olmasın bütün kadınların senede bir kere mutlaka mamografik taramadan geçirilmesi gerekiyor.
Operatör doktor Erilkun son olarak yirmi beş yaş üzerindeki bayanların çocuğu olsun olmasın kendilerini her ay kontrol etmelerini, şüphede kaldıkları zamansa genel cerrahi uzmanına müracaat etmeleri gerektiğine dikkat çekti. İlçemizde de bu kapsamda Bodrum İlçe Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından da Ekim ayı boyunca çeşitli etkinlikler düzenleniyor.